Adına gizli depresyon dediğimiz bir hastalık var ve milyonlarca kişi farkına varmadan bu hastalıkla yıllardır yaşıyor. Bu videoyla ulaşmak istediğim tek amaç şu: kendinizi ve çevrenizdekileri kontrol edip gizli depresyon yaşayıp yaşamadığınızı anlamanız. Ve video içinde bu hastalığı yaşayan bir danışanımın baştan sona terapi sürecini anlatacağım. Merhaba, ben terapist Nur Aydoğan. Türkiye'deki 6 yıllık çalışma hayatımdan sonra Londra'da 4 yıldır kendi danışmanlık merkezimi kurarak çalışmalarıma devam ediyorum. Ekip arkadaşlarımla birlikte danışanlarımıza verdiğimiz sayısız terapiden sonra öğrendiğim en büyük gerçeklerden birisi şu: Psikolojik rahatsızlıkların fark edilmesi, fizyolojik rahatsızlıklara kıyasla çok daha uzun sürebiliyor. Öyle ki bazı durumlarda bu rahatsızlıkları yaşayan kişi değil, çevresindekiler fark ederken gizli depresyon gibi bazı hastalıklarsa kimse tarafından uzun süreler fark edilemeyebiliyor. Terapi sürecine başladığımız Selin Hanım da bu kişilerdendi. Kendisi 32 yaşında ve sağlık alanında çalışıyor. Uzun süredir devam eden mutsuzluk şikayetiyle gelmişti. İlk seansımızda yaşadığı hisleri şu cümleyle özetledi. Hayatta her şey normal görünüyor. Hastaneye gidip geliyorum, evimle ilgileniyorum ama bir şeyler eksik gibi. Sanki dünyanın renkleri kayboldu diyerek tarif etmişti yaşadığı hisleri. Gizli depresyonun ilk belirtisi budur. Uzun süren bir mutsuzluk haliniz vardır fakat bu sizi hareket edemeyecek duruma getirmez. İşinize gider, ailenizle ilgilenirsiniz ama yaptığınız bu aktiviteler size eskisi kadar zevk vermez. Sanki hayatın tadı tuzu kaçmış gibidir. Anlam veremezsiniz neden böyle hissettiğinize. Bu durum gizli depresyonun anlaşılmasının önündeki en büyük engeldir aynı zamanda. Dışarıdan bakıldığında bu kişiler sanki bir problemi yokmuş gibi görünür ama içlerinde büyük bir hüzün vardır. Zamanla bu hüzne alışır o insanlar. Hatta hayatlarının birer parçasıymış gibi gelir. Danışanım seanslardan birisinde kendisini sanatçı ruhlu bir insan olarak tanımlamıştı. Bu bende şüphe uyandırdığı için ne tür sanatsal aktiviteler yaptığını sorduğumda bana hızlıca tek tek saydı. Daha çok şiir ve müziğe karşı ilgim var. Daha melankolik şarkılarla ilgileniyorum. Sanat musikisi de ilgimi çekiyor. Her gün dinlediğim parçalardan yaptığım listelerim var. Aslında bu onun sanatçı ruhu değil, daha çok uzun süredir yaşadığı gizli depresyon onun karakterinin bir parçası haline gelmişti. Dinlediği şarkılar, ilgilendiği aktivitelerde yaşadığı depresyondan etkilenmişti. Hüzün içeren her sanat ona sanki sanatçı ruhu gibi geliyordu ve bunu çok benimsiyordu. Tabii her mutsuzluk veya hüzün depresyon yaşadığınız anlamına gelmez. Duygu değişimlerimize bağlı olarak veya olan biten olaylardan mutsuz olduğumuz zamanlar olur. Ancak bu değişimlere bağlı depresif ruh halini kısa sürmesini bekleriz.
Bunları söylerken varmak istediğim nokta şurası. Gizli depresyonun tam tıbbi adı aslında kronik depresyondur. Yani bu depresyon o kadar kronik hale gelmiştir ki artık farkına varamayız ve bu gizlilikte farkında olamamaktan gelir. Tıbbi olarak bir depresyonun kronik olması içinse en az 2 yıldır bu depresif halin devam ediyor olması gerekir. Danışanım da 2 yıldan çok uzun süredir depresif bir ruh hali gösteriyordu. Hatta o kadar uzun zaman olmuştu ki en son ne zaman mutlu hissettiğini, hayattan tat aldığını hatırlamakta zorlanıyordu. Ama sadece depresif ruh haline sahip olmak gizli depresyon yaşadığı anlamına gelmiyor. Kişinin bu mutsuz haline ek olarak şimdi sayacağım belirtilerden en az 2 tanesini de gösteriyor olması gerek. Aşırı veya çok az yemek yemek, çok uyumak ya da uyumakta zorlanmak, sürekli yorgunluk hali, özgüven kaybı, odaklanmakta ve karar vermekte zorlanma gibi problemlerden en az 2 tanesi varsa gizli depresyon yaşadığı anlaşılır. Danışanım zaten seanslardan önce uyguladığımız testlerde uyku problemi yaşadığını ve eskisi kadar işlerine odaklanamadığını biliyordum. Dolayısıyla gizli depresyon yaşadığını anlamak zor değildi. Ama öğrenmem gereken başka önemli bir konu vardı. Danışanım neden gizli depresyon yaşıyordu? Çünkü ona yardımcı olmam için uygulamam gereken terapi yöntemleri gizli depresyonun nedenlerine göre değişiklik gösteriyor. Gizli depresyonun bilinen en önemli birkaç önemli sebebi var. İlki genetik faktörler. Aile geçmişinde depresyon hikayesi olan kişilerin ne yazık ki gizli depresyon yaşama ihtimali daha da yüksek. Beynin kimyasında meydana gelen bu değişimler kişiyi gizli depresyona daha yatkın hale getiriyor. Bir diğer önemli sebepse kişinin hayatında süregelen stres ve anksiyetenin çok uzun sürmesi. Uzun süreli stres yaşayan bir beyin sürekli savaşma halinde olduğu için hayattaki mutlu ayrıntılardan zevk alamamaya başlar. Uzun süren bu durum da kronik depresyon yaşamanıza sebep olur. En önemli diğer bir sebebi ise çocukluk travması. Yaşantımızın ilk yıllarındaki anıların yetişkinliğimizdeki etkisi çok büyüktür. Bu travmalara vücudumuzun verdiği tepki genelde duygularımızı bastırmak, kendimize saklamak şeklinde olur. Bu duygulara mutluluk da dahil. Mutlu anları yaşamayı öğrenmeyen bir zihin günlük hayatta işlevsel olsa da hayattan zevk alamayacaktır. Burada hemen şunu eklemem gerekli. Travma illaki hayatımızı kökten değiştiren büyük olaylar değildir. Aksine küçük küçük fakat benzer birçok olumsuz olayın bir araya gelmesiyle travmatik bir inanca sahip oluruz. Danışanım da bu küçük travmatik olayları çocukluğunda sürekli yaşadığı için depresif bir ruh halini benimsemişti. Çünkü çocukluğunda ne zaman kendini ifade etmek istese susturulmuş, kız çocuğuna biçilen bir kalıbın içine sokulmak istenmiş. Anne babasına en çok ihtiyaç duyduğu, iyi veya kötü zamanlarında onları yanında bulamamış, canım acıyor dendiğinde abartma bir şey yok denmiş. Bugün okulda öğretmenin sorduğu soruya bir tek ben bildim dediğinde abartmana gerek yok, bu normal değil mi cümlesini duymuş. Ve bir süre sonra küçük Selin duygularının bir önem arz etmediğini öğrenmiş.
Onları içinde yaşamayı bile bırakıp tamamen görmezden gelmiş. Maalesef danışanımın yaşadıklarını birçok danışanımda görüyorum. Duyguları inkar etmeye, onları bastırmaya o kadar alışmışız ki birisi bize güzel bir söz söylediğinde ne cevap vereceğimizi bilemiyoruz. Daha önce de söylediğim gibi gizli depresyonun tedavisi aslında nedenlerine göre değişiyor. Danışanımın travmatik bir çocukluğa sahip olduğu ve bu travmaların ona gizli depresyon olarak döndüğünü görebiliyordum. Bütün bu çocukluk travmalarının tedavisi için EMDR dediğimiz mucizevi bir yöntem devreye giriyor. Yani göz hareketleriyle duyarsızlaştırma ve yeniden işleme süreci. Özellikle son yıllarda başarısı oldukça kanıtlanmış olan bu yöntem, travmaların iyileştirilmesi için bilinen en etkili teknik diyebilirim. Bu videoda EMDR ekolünün çok detayına girmeyeceğim. O apayrı bir videonun konusu olabilir. Fakat kısaca şöyle özetleyebilirim. Sahip olduğumuz bazı olumsuz inançları çocukluğumuzda olan travmatik olaylardan dolayı kazanırız. Mesela danışanıma sahip olduğu duygular o kadar da önemli değildir inancı gibi. Bu inanca sahip olan tek bir travmatik olay yoktur. Aksine birçok küçük travmatik olaylar bu olumsuz inançlara sebep olur. Bu travmatik anılar zihnimizde depolanırken yoğun stres altında olan beyin depolama işlemini doğru yapamaz. Ve kişi yetişkinliğe geldiğinde ise bu anılar sürekli bulundukları yerden çıkmak isterler. EMDR işte tam da bu anıların yeniden işlenmesi sürecinde devreye giriyor. El ve göz hareketleri kullanılarak acı veren bu travmatik anıların yeniden işlenerek beyinde doğru depolanmasını sağlıyor. Doğru depolanan travmatik anılar artık acı vermediği için oluşan olumsuz inanç da yok oluyor. Danışanımla çok başarılı bir EMDR süreci geçirdik. Anne ve babasıyla olan belli başlı anıların doğru işlenip depolanmasını sağladık. Tabii bu bir süreç. Bu kadar travmatik anının bir günde işlenmesi, kısa sürede işlenmesi mümkün değil. Seanslarımız ilerledikçe danışanımın sahip olduğu duygular o kadar da önemli değildir. Duygularımı ifade etmemeliyim inancının yavaş yavaş yok olduğunu görebiliyordum. Bu belki de bir terapistin görmek isteyeceği en güzel anlardır. Seanslarımızın birisinde danışanıma eski haline baktığında ne gördüğünü, onu nasıl tarif edeceğini sordum. Verdiği cevap aslında depresyonun en güzel tanımıydı belki de. Küçüklüğümden beri ruhum yara almış ama o yara açık değildi ki müdahale edebileyim. Eğer siz de kendinizde ya da sevdiklerinizde bu belirtileri görüyorsanız lütfen destek almaktan çekinmeyin. Bu videoyu çevrenizle paylaşıp farkındalık oluşturabilirsiniz. Çünkü her ruh iyileşmeyi hak eder. Ruh ve beden sağlığımız için birlikte çalışmaya devam edeceğiz. Önümüzdeki videoda görüşmek üzere.